Bugün sizlere pek bilinmeyen bir tarihi olaydan bahsedeceğim. İstanbul'dan kaçırılan bir uçaktan. Bizim havacılık tarihimizde gizli saklı kalmış bir olay bu. Evet, 1919-1923 yılları arası İstanbul işgali ve İstanbul çok acılı günlerini yaşıyor tarihi. Başta İngiliz ordusu işgal kuvvetleri kumandanlığı, onun yanı sıra Fransızlar, İtalyanlar biraz, çok az Yunan ordusunu temsil eden bazı subaylar üst düzey. Onlar 3 yıl İstanbul'da işgal döneminde değişik yerlere konuşlanmışlardır. Bakırköy'deki Baruthane-i Hümayun tesislerinden İngilizlerin Galata mıntıkasında bulundukları yerlere kadar ve daha birçok yer. Bu arada San Stefano, yani bugünkü Yeşilköy'ün olduğu yerdeki askeri havalanında o zamanın tabiriyle Tayyare istasyonunda Fransız işgal kuvvetlerinin kontrolü altına girmiştir. Fransız Hava Kuvvetleri'nde bir pilot var. Adı Louis Guidon. Öyle bir adam ki kaldığı 3 yıl içinde Türkçeyi öğreniyor, ediyor ve çok da başarılı. Ve ne zaman savaş sonuna geliyor, daha doğrusu işgal bitiyor, Kurtuluş ordumuz İstanbul'a giriyor ve de Yunanlılar İzmir'den denize dökülüyorlar. İşte bunun hemen ertesinde bazı Fransız asker pilotlar sivil havacılığa geçerler. Louis Guidon da bunlardan bir tanesi. O aralar tabii ki barış gelince SIDNA, Compagnie Internationale Aéronautique diye bir büyük, bugünkü Air France'ın buna atası diyebiliriz. O zaman da Air France ortalarda falan yok. Avrupa'da değişik uçuşlar yapıyor bu sivil havacılık şirketi. İstanbul'a kadar da uçuşları gerçekleştirmeye başlıyorlar. Yani uçtukları zaman küçücük o zamanın uçakları 14 kişilik, 15 kişilik Godronlar kullanılıyor Fransız uçakları. Paris, Münih, Budapeşte, Bükreş, Sofya, İstanbul. Uçak buraya Paris'ten 2 günde 3 günde falan geliyor dura kalka. O zaman uçakları öyle. Louis Guidon sivil havacılığa başladığı zaman tatil günlerinden biridir. Bourget Havaalanı'nda dinlenmektedir. Müdürü ivedilikle çağırır bürosuna. O da ne olmuştur, nedir diye bir merak eder. Kapıyı kapatan müdür çok gizli olmak kaydıyla ona bazı şeyler söyler. İstanbul'da der bir uçağımız der hangarda zincirle bağlandı ve uçmasına izin verilmiyor. Aynı zamanda hangarda uçağımızın yanında bir de yedek hiç kullanılmamış bir motorumuz var. Bunların oradan alınıp kaçırılması gerekiyor der. Louis Guidon şaşırır. Louis Guidon aslında askerlik yapmış bir pilottur ama hiçbir zaman da bir gizli ajan olmamıştır. Fakat özellikle emir Monsieur Poincaré'den gelmektedir. Poincaré o dönemin Fransız başbakanı. Poincaré'nin emriyle de gizli servis girer işin içine. Alırlar Louis Guidon'u, tüm yapacağı işleri anlatırlar. Gizli dosya kendisine verilir. Büyük miktarda para verilir. Hatta Osmanlı Bankası aracılığıyla hesap İstanbul'a da çıkarılır. Louis Guidon'un yapacağı iş ne yapıp edip Türkçesiyle, tanımış olduğu 3 yıl içindeki insanlarla, bazı subaylarla kurduğu dostluklarla gidip o uçağı oradan kaçıracak ve İstanbul'dan Paris'e kadar getirecektir.
Çok zor bir görev. Gizli bir görev. Bunun da nedeni şöyle, neden bu uçak bizim İstanbul'da zincirle bağlanıp da hangardan dışarıya çıkarılmıyor? Çünkü o dönemde Almanya ile Fransa her zaman olduğu gibi genelde endüstriyel bölge, Ruhr bölgesi dolayısıyla birbirlerine giriyorlar. Ve Fransızların eline geçiyor bir dönem için Ruhr bölgesinin bir kısmı. Almanlar da buna karşılık sınırları üzerinde uçan, Almanya coğrafyası üzerinde uçan bütün Fransız uçaklarını aşağı indirmek mecburiyetinde bırakıyorlar ve de izin verilmiyor uçuşlarına, bağlanıyor. Pilotları da efendim alıyorlar, göz altında tutuyorlar. Aynı şeyi Almanya ile bizim dostluğumuzdan ve diplomatik ilişkilerimizden dolayı, yakınlığımızdan dolayı bizimkiler de Fransız uçaklarının uçmasına izin vermiyorlar. Bizim havaalanımıza gelmiş olan uçağı da bağlamış oluyorlar. Louis Guidon 1924 yılının 14 Temmuz tarihinde İstanbul'dadır. Gelir, Tokatlıyan Oteli'ne yerleşir ve de yavaş yavaş çalışmalarına başlar. İlk işi o dönemde Yeşilköy Tayyare İstasyonu'nun başındaki müdür olan ya amiri olan eski subaylardan ki tanımış olduğu işgal döneminde de dostlukları var olan Ali Bey'i görür. Ali Bey ile konuşurlar ederler. Ali Bey de çatpat Fransızca konuşmaktan çok büyük bir keyif almaktadır. Louis Guidon dersek o da Türkçe konuşmaktan büyük bir keyif almaktadır. Gene eski dostluk yaratılır. Bir yere giderler, rakı içerler, konuşurlar, mezeler yenir, içilir. Anlatır durumu. Der ki bizim uçak hala tayyare istasyonunda galiba duruyor. Evet der ama der, üzgünüm der. Seni hiçbir zaman tayyare istasyonuna alamam der. Emir demiri keser der. O nedenle senin havaalanına girmen yasak der. Louis Guidon geçen günler içinde hep planlarını kurar. Ali Rıza Bey'le sık sık karşılaşır. Sık sık rakılar içilir. Dostluk daha da pekişir. Ve bir gün ne olur ne biter Ali Rıza Bey onu alır gizli saklı tayyare istasyonu içine kadar sokar ve uçağı da hangarın kapısını açıp gösterir. Gerçekten gıcır gıcır Godron Fransız Sidna firmasının yolcu uçağı hangarın içinde doludur. Bakar sağına soluna, benzin de full doludur içinde. Ve hemen orada sandıkların içinde yedek motoru da görür. Ondan sonra kapı kapatılır, tekrardan havaalanı terk edilir. Daha doğrusu tayyare istasyonu o zamanın tabiriyle ve gelirler. Bu arada Louis Guidon bütün planlarını çok iyi bir şekilde götürüyor, işletiyor. O dönemde İstanbul'da acayip tabii ki bir de Rus nüfusu var. 1919'da Bolşevik ihtilali ile kaçan Ruslar binlercesi İstanbul'a gelmiştir. O gelenlerin birçoğu gene Amerika'nın, İsviçre'nin, Fransa'dan Nice'in yolunu tutmuşlardır ama kalanlar da kalmıştır. Kalanlar arasında gece kulüplerinde çalışan bir de hanımlar, güzel kızlar vardır. Bunlardan bir tanesi birkaç dil bilen, çok güzel, Bolşoy kökenli bir kızcağız ki maalesef ne yapsın? Ekmek parası uğruna Beyoğlu'nda efendim konsomatris olarak gece kulüplerinde çalışmaktadır.
Adı Natasha. Natasha ile anlaşır, parasını verir. Bütün senaryo, bütün planlar hazırlanmıştır. Perşembe gecesi, cuma çünkü tatil, Ali Rıza Bey ile Tokatlıyan Oteli'nin restoranında buluşurlar. Rakı masası kurulmuştur. Güzel mezeler, güzel bir sohbet, şuradan buradan derken senaryoda planlanmış olduğu gibi bunlar masadayken çok güzel, endamlı bir şekilde Natasha içeriye girer ve Louis Guidon'un yanına gelip onları selamlar. Ali Bey'in yüreği erimiştir adeta, Natasha'yı görür görmez. O kadar güzel, alımlı bir kız ki Natasha. Louis Guidon yanına davet eder, der ki benim çok eski arkadaşımdır der. Ali Bey'e tanıştırır. Natasha tabii ki gülücükleriyle Ali Bey'i mest eder. Ali Bey'in çok hoşuna gider Natasha. Otururlar orada işte konuşurlar, ederler, derlerken Natasha müsaadesini ister giderler. Ali Bey der ne kadar güzel kız bu der. Evet der, çok güzel ve çok da zarif ve çok da bilgili bir kızdır der. Yani zeki bir kızdır der. Aradan gene zaman geçer. Gene bir gün Louis Guidon kiralamıştır bir arabayı, o zaman arabaları da sayıca az İstanbul'da. Bagaja doldurulmuştur rakı şişeleri. Gene bir takım satın alınmış şarküteri dükkanından Rus salataları, şunlar bunlar gelir havaalanına. Önceden konuşulmuştur. Ali Bey de havaalanındadır. Zaten bir manga asker var yanında, fazla şey de yok. Orada rakılar içilir, edilir bilmem ne. Ondan sonra tekrar döner. Bir hafta sonraya iş artık sona gelmektedir. Bütün planlarıyla Louis Guidon gene Tokatlıyan Oteli'nde bir perşembe gecesi, bir tatil gecesi diyelim, Ali Bey'i davet etmiştir. Natasha planın içinde o da gelmiştir. Üçü gene masada rakıları içiyorlar, sohbet koyulaşmış. Ama Louis Guidon der ki benim gitmem gerekir der, kusura bakmayın bir işim var, sizleri beraber bırakacağım der. Zaten plan böyledir. Ali Bey ile Natasha baş başa kalırlar. Natasha daha da ilerletir samimiyetini, dostluğunu ve bu samimiyet, dostluk gece yarısı yukarıda efendim Ali Bey'in yahut da efendim Natasha'nın kiralamış olduğu odaya kadar gider. Bütün bir geceyi orada geçirirler ama bizim Louis Guidon planlamış olduğu gibi arabayı kiralamıştır. Gece yarısına doğru Ayestefanos'a kadar gider. Orada ilk birkaç asker hoş geldiniz, beş gittiniz derken onu içeri alırlar. Rakılar iner. Orada askerlerle beraber acayip kafayı çekerler. Askerler tabii şeyden çıkmışlardır, Şiraze'den ve çok geçmeden de yavaş yavaş sarhoş olup sızmışlardır. Bu arada önceden planlamış olduğu gibi Yeşilköy'de oturan, daimi kalan eşi çocuklarıyla bir Fransız teknisyen var. Sidna'nın orada kalan teknisyeni, gelen uçakların bakımlarını yapan, kontrol eden adam. Muazzam. Muazzan'a da haber vermiştir. Muazzam gelir gece yarısı, paltosunu giymiş ama hiçbir şey anlayamamıştır. Der ki, Monsieur Louis Guidon der, nedir biz ne yapacağız der. Sus der.
Hiçbir şey duymadın, görmedin, bilmiyorsun der. Bu gizli bir olaydır der. Bir vatan, millet Sakarya olayıdır der. Vazifeni yapacaksın, bana yardım edeceksin. Uçak hangardan çıkacak. Ben çalıştıracağım uçağı ve gideceğim buralardan. Sen de evine gideceksin, uyuyacaksın der. Ve sana bir şey sorulduğunda hiçbir şey bilmediğini söyleyeceksin der. Nitekim gecenin zifiri karanlığında ikisi de heyecanlı bir şekilde hangarın önüne kadar gelirler. Kapı açılır, uçağa biner Gidon, motoru çalıştırır yavaş yavaş, her şey yolunda. İkisi de birlikte alırlar, orada caraskar denilen küçük bir vinç gibi bir şey vardır. Onu da yüklerler bu uçağın içine, arka kısmına koyarlar ve oradan uçak hareket eder, kapısını kapatır, Muazzan'a el sallar. Muazzan hala bir şey anlamamıştır zavallı. Oradan çeker gider. Piste çıkarır, karanlıkta uçuyor Louis Guidon. O zaman gece yarısı karanlıkta uçuş yapmak her baba yiğidin harcı değil ama Louis Guidon da muhteşem bir pilot. Çıkartır kör uçuşu dediğimiz şekilde uçağı piste bir salıverir. Yükselir kazasız belasız. Makriköy semalarından Boğaz'a doğru, Boğaz'ın da kuzeyine doğru Boğaziçi'nin oradan en son Karaburun Fener'in üzerinden geçer. Askeri bir kışla vardır orada, kontrol kademesi. Oradan çıkar Karadeniz'e doğru yol alır. Fakat çok heyecanlıdır. Çünkü bir şeye bakmamıştır. Benzin vardır ama acaba uçağın yağ durumu nedir? Çünkü eceline giden bir yolculuk bu. Yağ yoksa uçak düşecek. İbre çalışmamaktadır. O heyecanla ne yapar eder? Burgaz'a doğru yöneltir rotasını ve Burgaz'da Bulgaristan üzerinden geçtikten sonra gelir Bükreş'e iniş yapar. Bükreş'te beklenmeyen saatsiz bir uçak bu. Ve de Bükreş'te iniş yaptığı zaman havaalanında herkes şaşırır. Nereden geldi bu Sidna uçağı? Saati değil, programı değil, günü değil. Herkesi selamlar. Hemen gider içeriye, bir telgraf çekmek ister Paris'e ve telgrafını çeker. Operasyon başarıyla tamamlanmıştır, stop. Paris'e en yakın zamanda geliyorum, stop. Hepinize selamlar, stop. Bir iki gün Bükreş'te kaldıktan sonra yolu Paris'e doğru seyreder ve bu operasyon çok iyi bir şekilde bitirilir. Bundan sonra ne mi olur? Ali Bey, bizim Ali Rıza Bey sabahleyin uyanır. Erken saatte uyanır ve manyetalı telefon odasına kadar bağlanır, çağrılır ve çok heyecanlı bir şekilde haber verilmiştir. Havalanından uçak kaçırılmıştır. Ali Bey'in başından sıcak sular dökülür. Askerlik yaşamında hiç yapmamış olduğu bir kusur, yanlışlık onu artık mahvedecektir. Gelir havaalanına neredeyse ağlayacak üzüntülü bir şekilde. Çok güvendiği Louis Guidon gelmiştir, uçağı kaçırmıştır. Karaburun fenerine telefon edilir. Sabaha karşı alacakaranlıkta bir uçağın geçtiği söylenir. Rusya'ya doğru gittiği ama onun dışında başka bilgi yoktur.
Louis Guidon Paris'e geldikten sonra bir dönem işinden uzaklaştırılıyor. Tabii ki formalite olarak. Sonradan bir süre sonra gene başlar çalışmaya. Ali Bey'i alırlar, çok başka bir yere sürerler, uzak yerlere sürerler. Hatta kariyerinde büyük bir düşüklük olur zavallı Ali Bey'in. Tabii 3-4 yıl geçtikten sonra biz Louis Guidon'u Sidna'nın İstanbul uçuşlarında bir pilot olarak görüyoruz. Ve hatıralarında yazmış olduğu gibi bir gün bir gece Pera Palas'ta bir parti verilmektedir. O da çağrılan pilotlar arasındadır. Gelir, girer içeriye salona. Bir bakar Ali Bey köşede duruyor. Çekinir. Belki de der bana bir tokat atacak. Belki bana bağıracak, çağıracak. Orada bütün artık sineye çekerek olacak olanları yanından geçerken biraz tebessüm ederek selamlar Ali Bey. Bonjour der, Monsieur Ali der. Ali Bey de Monsieur Louis Guidon, kaderde bu da varmış der. Ve böyle bir tarihte maalesef günümüze kadar gizli saklı kalmış, Louis Guidon'un anılarında kalmış olarak günümüze kadar gelmiştir ama pek bilinmez. Evet, burada biz havacılık tarihimizden olsun, gelmiş geçmiş gene İstanbul'un tarihinden olsun bilinmeyen bir olayı sizlere nakletmiş olduk. Louis Guidon, Ali Bey, hepsi bunlar artık ebediyete kavuşmuş insanlar. Ama yazmış oldukları bu hatıra, bu tarihte bugün senaryolaştırılıp bir film konusuna dönüştürülecek bir olay. Bir başka tarihle beraber olmak üzere hepinize sağlıklı günler diliyorum. Selamlar ve sevgiler.